Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin hasta ve yakınları için hayata geçirdiği Refakatçi Evi projesi misafirlerini ağırlamaya başladı. Hastanede yakını olup maddi imkansızlıklar nedeniyle arabada konaklayan vatandaşlar artık otellerde ücretsiz konaklıyor.
Pandemi döneminde hasta yakınları göçebeye döndü. Uzak ilçelerden merkezdeki hastanelere akın eden hastaların yakınları maddi imkansızlıklardan ötürü parklarda, arabalarda sabahladı.
Hastaneye geldiğimizde arabada kalıyorduk mecburen. Bayağı bir sıkıntımız oluyordu. Yani arabada kalıp burada beklemek çok kolay olmuyor. Hastanede bir günde de iş bitmiyor.
Mersin Büyükşehir Belediyesi günlerce hastane çevresinde geceleyen hasta yakınlarının sesine kulak verdi. Hasta yakınları artık ücretsiz olarak otellerde ağırlanıyor.
Annesi hastanede yatıyor, kız kardeşi hastanede yatıyor. Refakatçisi o da alamıyor. O kadar ekonomisi yok. Nerede kalacak? Bir yakını varsa 3 gün onun yükünü çekebilir. Ama uzun süre kalamıyorlar. Bunu hayata geçirdik.
Refakatçi evinde olmazsa olmaz şart temizlik ve hijyen. Odalar dip köşe virüs ve bakterilerden arındırılıyor ve konuklarını bekliyor.
Konaklama tesisleri bu dönem pandemi döneminde bayağı bir sıkıntı çekmektedir. Fakat bu tür bir destek, bu tür bir projeler bizleri destek konusunda çok iyi olmuştur. Otelimiz aynı zamanda güvenli sağlık sertifikasına sahiptir. Devamlı hijyen içerisinde bulunmaktadır.
Refakatçi evinin konuklarından biri Mehmet Tamdoğan, eşi kanser hastası. 90 kilometre mesafedeki Silifke'den Mersin'e her geldiklerinde arabada yatıyordu Tamdoğan. Ta ki arabasının camı tıklatılana kadar.
Hastam vardı. Hasta için geldim. Arabada kalıyordum. Baktım camım çalındı, uyuyordum. Bu bir misafirhane olduğu söylendi. Kalmak ister misiniz dediler. Yani kalınmaz mı? Arabada kalmayı tercih eder mi kimse?
Ekipler Mehmet amcayı aldı, hastaneye yakın refakatçi evine götürdü. Ateşi ölçülüp giriş işlemleri de yapıldı ve
Hala çok güzel.
Odamda televizyonum var, yatağım var, buzdolabım var, dolaplarım var.
refakatçi evlerinde sadece konaklama değil, yemekler de ücretsiz.
Sağ olun, çok teşekkürler.
İyi istirahatler, afiyet olsun.
Bayağı doyurucu yemekleriniz var.
Dostane hizmetten hasta yakınları da memnun.
Her kentte bu projeden olursa insanlar rahat ederler. Çünkü hasta oldukları dönemde hassastır insanlar. Yardıma muhtaçtırlar. Her anlamda maddi ve manevi olarak.